Gibi milletin yoğun isteğiyle basıyoruz bunları. O kadar ki çok ki yetiştiremiyoruz. Yani sabahtandır başlıyoruz. Yani gerçekten milletin isteğiyle yani çok yoğunuz. İşte gördüğünüz gibi hala yani basıyoruz, devam ediyoruz. Saat 10'a 11'e kadar devam edebilir yani. Milletin yoğun isteğiyle. Yani bundan sonra da devam edecektir. İnşallah Allah'ın izniyle yapacağız inşallah. Bayram.
Bilindiği gibi Mısır'da Sisi ve avanesi Müslümanları yönetimden uzaklaştırdı. Biz de Diyarbakır'daki araba sahibi olarak RABIA işaretini arabamıza yapıştırıyoruz. Bu şekilde Mısır'daki Müslüman kardeşlerimize bir nevi destek olmak niyetindeyiz. Bildiğiniz gibi RABIA işareti artık İslam dünyasında özgürlük ve direnişin bir sembolüdür. Ve bizim de artık bir zafer işaretimiz olarak da söyleyebiliriz bunu.